Hadi delikanlıysan hodri meydan diyor. Şu millete faizsiz krediyi ver. Elinden tutan mı var? Neymiş? Faiz harammış. Yeni öğrenmiş yetkililer faizin haram olduğunu. 20 senedir sanki ülkeyi ben yönetiyorum. Sanki televizyonlara çıkıp çocuğuma krediyle faizle gemicik aldım ben diyorum. Bugün çıkmış diyorlar ki faiz haram. E günaydın arkadaşım. Hadi delikanlıysan hodri meydan diyor. 3 tane devlet bankası sayalım. Vakıfbank, Halkbank, Ziraat Bankası. Devletimizin bankaları. Sen bu bankalarla benim çiftçime, benim asgari ücretlime, benim işçime, benim esnafıma sıfır faizle kredi ver. Elinden tutan mı var? Sen faiz haram diyorsun. Bu bankalar 750 milyon dolar krediyi, faizi elin oğluna verip parasını geri almazken iyi. Ama şu vatandaşa gelince yüzde bilmem kaç faizle şunu alacaksın. Ya elinden tutan yok. Hükümet senin. Kimsenin lafını dinlediğin de yok. Şu millete faizsiz krediyi ver. Burada oturan her bir vatandaşımız yarın bankaya gitsin, örnek veriyorum, 300 bin TL kredi alsın. Ve bu banka desin ki devlet garantörlüğünde senin bu kredini 2 yıl vadeyle sıfır faizle taksitlendiriyorum dese, buna biz hayır der miyiz? Buna Türkiye'de hayır diyecek kimse var mı? Türkiye'de demokrasi olmalı mı? O zaman çıksın yapsınlar.